Yani orada geçti ya, şey yaptı ya. Yani Cenab-ı Hakk'ın Baki ismi var. Baki ismi olduğu gibi bin bir ismi de var. Tabi adam orada doğru söylüyor. Yani cennet baki olmazsa hiçbir anlamı yok. Değil mi ya? Yine o geçen derste de geçmişti ya. Ya ne kadar uzun olursa olsun saadet baki olmazsa yine bir anlamı çünkü bir bitişi var. Yani iyi olup bir yerde bitmektense meşakkatli diye mesele, yani en iyi saadet olup bir trilyon asır olmaktansa meşakkatli olsun, sürekli olsun. Tabi his ve nefis yalancı olduğu için insanı kandırabilir. Yani ne kadar uzun olursa olsun illa bitişi olduğu için bir yerde bitecek. Diye mesele Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar yaşamış olsan ve bugün artık bitti. O kadar asırlar geçmesine rağmen bu binlerce asırlar bir saniye gibi oldu. 100 asır olsa, 1000 asır olsa, o kadar olsa o yine bir saniye gibi. Yani orada ne olacak? Yani insan şey yapacak. Yani aklını düzgün kullanacak. Yani Baki ismi. Yani Baki isminin cilvesine mazhar olma. Evet, Beka ülkesi ismi Baki'ye mazhar olmuş. Değil mi? Değil mi ya? İşte durumlar öyle. Yani hiç olmazsa yani insan kendi varlığını bilmezse bir fayda vermez. Bazen bu cihazlar tam çalışmıyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam. Yani kainatın anahtarı insan. Yani kainatın anahtarı insan. İnsan kendini bilmezse hiçbir şey bilemez. Bilse dahi bildiği şeyleri bilmiş zannediyor. Halbuki bildiği şeyler hiçbir şey bilmemiş gibi.
Bilmiş zannediyor. Halbuki bilmiş o bir zandır. Hiçbir şey mesele bildiği yok. Yani işin hakikati bilinmezse insan sağır gibi, kör gibi, akılsız gibi, ölü gibi ve akıllı bir hayvan gibi yaşıyor. Yani evvela insan kendi yaratılışına dikkat edecek. Kendi yaratılışını tefekkür etmezse, bilmezse, anlamazsa ambele işte gider. Ne gecesi gece, ne gündüzü gündüz, hiçbir saniyesi huzurla geçmez. Hayvan olsa, hayvanda akıl olmadığı için, hayvanda latifeler olmadığı için, muhabbet olmamasından dolayı yani yerini sağlam yaptın mı, yemeğini verdin mi, o huzur içerisinde. Ama insan öyle değil. Yani havf var, muhabbet var, gazap var, şehvet var, heva var, nefis var, akıl var, ruh var, kalp var, diğer duygular var. Şimdi bunlar mesela nasıl açılacak? Bunlar rahata nasıl kavuşacak? Mesela bu hafta ne yaptın? Bu haftayı boş ver. Mesela bugün ne yaptın? Yaptığın şeyler sana ne huzur kazandırdı? Tamam yemek yedin. Yemek yemenin bir anlamı yok ki. Hayvan da yemek yiyor. Sen de yemek yiyorsun. Yani hayvanla insanın yemekten aldığı şey aynı. O zaman insan burada insan olmasından dolayı farklı bir mana alması gerekiyor. Farklı şey almazsa o hayvan gibi oluyor. Hatta ve hatta hayvandan daha da aşağı oluyor. Çünkü burada yani insanda sıkıntı olmaz. Yani hiçbir hayvanda sıkıntı yok. Ancak bazı şartlar ters olursa orada gelen bir sıkıntı var. O istisna. Onu düzeltti mi tamam. Ama aynı düzeltmeyi kendinde yapsan o sıkıntı geçmez. Yani sen para da vereyim, araba da vereyim, şunu da vereyim, bunu da vereyim. Yani bunlar mesela o duyguları doldurmaz, şey yapmaz. Tatmin etmez. Geçici, oyalayıcı şeyler.
O zaman nasıl olacak burada? Yani insan yani o ölüm hadisesini anlaması lazım. Yani ölümsüz bir hayat olsa rastgele yaşa. Hayvan gibi. O hayvan gibi olmaz. O insan gibi olur. Ama bir yerde mesela bu şeye son verilecek. Burada bir sefer sen kendin yaratamazsın. Yani kendi kendi mesela var edemezsin. Kendin yok olduğu için, yok olmandan dolayı yok bir şey bir şeyi var edemez. Yani burada var edilen bir varlıksın. Var edilen bir varlıksan seni birisi var etmiş. Var etmişse var ediciyi tanımak zorundasın. Ya var edilmeyecektin, var edilmişsen var ediciyi tanımak burada nedir? Farzdır. Yani kendi yaratılışını bilmezse, icadını bilmezse, kendisini tanımazsa yani kurtaramaz. Yani Elazığ'ı da versen, Türkiye'yi de versen sen onu şey yapamazsın. İçindeki boşluğu dolduramazsın. Çünkü yani o ölüm akla sürekli görünüyor. Ölüm akla sürekli görünüyor. Ve göründüğü için bu hayatın bir yerde bitmesi kesin. İhtimal değil. Yani bir yerde hayata son verilmesi kesin. O zaman kesinse yani bunu çözmen lazım. Sen kendi kendini yaratsan o zaman kendi kendini öldürmezsin. Orada sürekli olur. Ölüm diye bir şey olmaz. O zaman kim seni yoktan var etmişse o seni öldürecek. Kim yoktan var etmişse o devam ettirecek ve o son verecek. Ha demek ki orada ne gösteriyor? Yani biz bir irade, idare ve terbiye dairesindeyiz. Sessizlik içerisinde, sükunet içerisinde bizi kim bir damla sudan yaratmışsa bizi her an o idare eder. O terbiye eder. O yönlendirir, o konuşturur. Bir yaşından bugüne kadar o getirir. Yani bu varlığın tüm teferruatı ona ait.
Yani içerisi ve dışarısı her şey sürekli ne yapar? O terbiye eder. O halde insan burada mahluktur. Yaratılan bir şey. Yani bir yere bağlı, bir yer tarafından idare edilir. Kendi kendini idare edemez. Kendi kendisini idare etmesi için varlığının ezeli olması gerekiyordu. Yani bir yerde yaratılmayacak bu, sürekli olacak. Yaşı sonsuz. Yani ezeli olması gerekiyor. O zaman ezeli olmadığına göre ezeli birisi bunu yaratmış. Ezeli birisi, baki birisi, kuvveti nihayetsiz birisi, iradesi sürekli olan, nihayetsiz olan birisi bunu yaratacak. Yani Halık ile mahluk arasında bir çizgi var. Yapılan şey sürekli yapılandır. Yapan şey sürekli yapandır. Mahluk sürekli mahluktur. Halık sürekli halıktır. Ama mahluk, mahlukiyet dairesinde Halık tarafından her an muhafaza edilmezse o mahluk anlamını yok eder, bozulur. Yani insan tüm zerratıyla, tüm atomlarıyla, tüm duygularıyla insanı bir damla sudan yarattı. Yani şu varlığı duygularıyla, siretiyle ve suretiyle, aklıyla ve hayaliyle ve muhabbetiyle bir damla sudan yaratmış. Ve yaratan o zat bugüne kadar devam ettirmiş. Yani şu varlık her an, her saniye değil, her an idareye, terbiyeye, nizami terbiye ihtiyacı var. Yani ilk gününden itibaren gözün sürekli muhafaza edilecek ve muhafaza edilmezse o devam etmez. Ağız devam etmez. Yani önce bir katre sudan, yani şu iskelet sistemi ve parçalar uygun yerine yerleştirilecek. Ondan sonra terbiye edilecek. Terbiye edilmezse, mesela kafan ev kadar olabilir. Büyüye büyüye ev kadar olabilir. Elin bir kilometre uzayabilir. Ağzın olmayabilir. Gözün olmayabilir. Yani eksik yaratılabilirsin.
Veya düzensiz yaratılabilirsin. Biçimsiz yaratılabilirsin. Hayvan suretinde olabilir. Yani şu, yani nizami ölçüyü bilmesi lazım ki seni yapsın ve bildiği için zaten seni yapmış. Yani yapılan şey açık. Yapılan şey bu. Ama bu yapılan şey bir katre su, bir damla su. Şimdi bir damla sudan bir insanı kim yapabilir? O bir damla suyu kim yaratmışsa insan da o yaratır. O halde buradan ne gösteriyor? Yani bir damla sudan seni yarattı. Yani bu atomları düzgün nizami yerleştirdi. Yerleştirdi ama o atomlarda bir sabitlik yok. Yani orada bir tazelenme var. Geçen seneki mesela atomlar değiştirildi. Bu seneki ayrı. Çünkü insan sürekli nizami yaşlanıyor. Bir günlük bir çocuk. 2, 3, 4, 5, 6, 7 günlük. O bir değişim ama nizami bir değişim içerisinde. Düzenli bir değişim içerisinde. O düzenli ve nizami değişimi kör, akılsız atom onu yapamaz. Atom düzenden anlamaz. Nizamdan anlamaz. Nizami değişimden anlamaz. Ancak bunu nizamdan anlayan, insanı bilen, bütün parçalarını bilen, her şeyini bilen birisi hangi zerreler, atomlar nerede çalıştırılacak? Gözde çalıştırılması, dişte çalıştırılması, bütün parçalarda. Bununla beraber bu varlık içerisinde aklın muhafaza edilmesi, bütün insanlar akılsız yaratılabilirdi. Bütün insanlar akılsız yaratılabilirdi. Hem akıl verildi, hem hayal verildi, muhabbet verildi. Yani o muhabbet verilmezse bir arabayı sevemezsin. Muhabbet verilmezse haşa bir karıyı da sevemezsin. O karıyı da bir damla sudan yarattı. Bak dikkat et. O karıyı da bir damla sudan yarattı. Sana diyor ki yani burada helal dairede kal. Bu göz harama bakamaz. Gece gündüz bu göz, bu akıl, bu hayal karı kızla sürekli ömür boyu uğraşırsa ceza var. Halbuki mesela yani onu da o yaratmış. O yaratıcının dışındaki bir hadise değil. Bak mesela. Ama ne burada? Hayrihi ve şerrihi minallah Teala. Yani burada hayırlı yol, şerli yol.
Fakat şerleri de o yaratır. Hayırları da o yaratır. Ama şerleri sen istersen yaratır, istemezsen yaratmaz. Yani yaratıcı rahim olmasından dolayı, kuluna merhametkar olmasından dolayı, kuluna azap yapmak istemez. Cehenneme atmak istemez. İstemediği için kulunun burada günah işlemesini istemez ve istemediği için seni zorla günaha sevk etmez. Ama sen isteğinle zorla gidersen o günahı yaratır. Ama sorumluluk sana ait. Senden istenilen şey sürekli burada ne yapmak? Hayrı istemek. Yani hayrihi ve şerri minallah Teala derken adamlar bunu yanlış anlıyor. Hayrı da Allah icat ediyor. Şerri de Allah icat ediyor. Hayrı istediğin için yaratıyor. Ve yaratmasından dolayı da bu hayırlı şeyi taraftar. Yani diye bak mesela yani bir peygamber yani hiçbir ashabına, hiçbir ümmetine, hiçbir insana gereksiz bir dakika zulüm yapar mı? Yani insanlar içerisinde en merhametkar bir zat. Yani şöyle diyelim, yani 1 trilyon insan içerisinde birisi var, birinci sırada merhametkar bir zat, adil, merhametkar. Bir insana durup dururken bir dakika zulüm yapar mı? Mümkün değil. Peygamber de öyle. Şimdi burada insana o merhamet Allah tarafından verildi. Cenab-ı Hakk'ın nihayetsiz merhameti teşbih yaparsak nihayetsiz bir denize benziyor. Allah'ın merhameti nihayetsiz. Bir peygamberin merhameti ise o denizden bir bardak su gibi. Yani teşbihat olmasın. Allah'ın merhameti bir deniz gibi olsun. Peygamberin merhameti de bir bardak su olsun o denizden. Ama yine o bardak su denizden alınmış. Anlaman için. Şimdi peygamber böyle yapmazsa Allah'ın rahmeti nihayetsiz. Hiç kuluna zulmeder mi ya? Hiç cehenneme atar mı? İşte burada şerri kendisi istiyor. Günahı kendisi istiyor. Sen bu cihazda 60 sene boyunca, 60 sene boyunca gece ve gündüz müstehcen karı kıza da bakabilirsin. Ama sohbeti de bakabilirsin, dersi de dinleyebilirsin. O sana ait.
Ama ters oldu. Sen vakitlerini harcadın, şerri istedin ve eksi geçti. Bunun bütün mazisi hep bir eksi, eksi. 60 yılı saniyeye çevir. 60 yılı saniyelere çevir. Bunların sayısı kadar eksi. Ama sen istemesen o eksiler yazılmazdı ki. Sana o eksiği zorla yazmadı. Hata yaptın. Yapmayabilirdin. Hatan hata olduğunu biliyorsun. Bilmeyerek değil. Bilerek yaparsan o hatayı yazacak. Ya şimdi okulda muallim, öğretmen eksi yazdı. Çocuk hata yaptığı için yazdı. O hoca zorla eksi yazmaz ki. Basit bir insan böyle eksi yazmazsa bile bile, ulan insanı yaratan, rahmeti nihayetsiz olan bir insanı zorla şerre sevk eder mi? Zorla günah işlettirir mi? Zorla azap eder mi? Mümkün değil. Ya bu vücuttaki atomların sayısı kadar bu yanlış. Tamam, şerri o icat ediyor ama istemezsen yapmaz. Ama istersen yapar, o zaman sorumluluğu sana ait, karşında cehennem var. Sen bilirsin. Şu çay şey yapayım. Hacı çayı doldur. İşi yapacağız. Yine biraz izah ihtiyaç var. Şimdi yani burada insan ne burada insan? İnsan anahtar, anahtar. İnsan ölünce burada kendisini anlıyor ama iş işten geçiyor. Yani burada isterse kim o karı kız dahi olsa bak cehennem kendilerini bekliyor. Yani burada kural ve kaide var. İmtihan ediliyor. Kapanmaları gerekiyor. İlla arşaf çarşaf olacak. Kapanmasa kendisi bilir. Yani onu da Allah yaratmış. İmtihan ediyor. Kendisi bilir. Yani burada kapanmaya, çarşafa kendin ihtiyacın var. Allah'ın ihtiyacı yok. Burada sen imtihan ediyor. Sen bilirsin. Yine ye, yine iç, yine gez. Yine okula git. Yine devam et. Sen alınmıyor ki. Bir sefer seni burada yoktan var etmiş. Allah seni burada var etmek zorunda değil. Yaratmak zorunda değil. Ama senin yaratılmaya burada ihtiyacın var. Yaratıldın. Hata mı oldu yani? Bak yiyorsun, içiyorsun, geziyorsun. O zaman bu imkanı suistimal etme. Bak muvakkat bir zaman, geçici bir zaman. Bunun kıymetini bil.
Demek ki o zaman erkeği de olsa, dişisi de olsa burada hesabı kitabı var. Mümkün değil. O zaman burada yani kendinden bak, kendinden şey. Şimdi o halde bak ne oldu burada? Bu varlık Allah'ın kudret mucizesi oluyor. Yani gördüğümüz şeyleri evvela kendinden bak. Anlamazsan, bilmezsen sen neyi bileceksin? Yani Cenab-ı Hak yarattığı eserleriyle bilinir. İşleriyle, eserleriyle, sanatıyla. Burada en büyük eser şu anda sensin. Sen kimsin? Sen nereden geldin? Sen sahibin kim? Yaratıcı kim senin? Seni kim yarattı? Hayvan seni hayvan yaratamaz. Ağaç yaratamaz. Taş toprak yaratamaz. İnsan yaratamaz. İnsan yaratılan bir şey. Yaratılan bir şey ikinci bir şey yaratamaz. Çünkü o şey yoktu. Yaratılan şeyin yaratılmasından sonra sürekli idareye, terbiyeye, hayatın devamına sürekli ihtiyacı var. O halde Cenab-ı Hak yarattığı şeyi muhafaza eder ve devam ettirir ve onun aracılığıyla başka bir şey yaratır. O halde nasıl bir insan böyleyse diğer insanlar da böyle. Diğer mevcudat da böyle. Demek ki ilk yaratılış ve ikinci yaratılış. Birinci yaratılış bu. İkinci yaratılış ise o haşirde olacak. Birinci yaratan ikinci de yaratır. Kur'an'da diyor ki kitabın sahibi sizi haşirde bir daha yaratacağım. Seni bunu yaratan söylüyor. O zaman yaratacaksa yaratacak. Yani Kur'an'da ne emredilmişse onlar illa olacak. Haşirse haşir, hesapsa hesap, cehennemse cehennem, cezası ceza. Meleklerin yaratılması yine ayrı. Bak ne oldu burada? Yani insan burada bir anahtar. Bu anahtarı doğru açarsa kainattaki sırlara vakıf olacak. Ama açmazsa o adam kör yaşıyor, kör, sağır, kafasız, ölü. Ölünce o zaman diriliyor. İş işten geçiyor. Yoksa gece gündüz, gece gündüz ye iç yat, ye iç yat. Ya anlamsız bir şey. Ve bir yerde gitti. Öldü gitti. Ölme yok. Yer değiştirme var. Demek ki burada ne oluyor? Yani insanın bütün fiilleri, işleri saniye be saniye yani kayda geçiyor. Hıfzediliyor. Amel defterinde. Ne fazla ne eksik. Yani kameraya vurduk. Kamera. Ne fazla ne eksik. Olduğu gibi. Olduğu gibi. Amel defterinde ne fazla ne eksik. Aynen. Mümkün değil.
İnşallah işte böyle. Yani burada ne gösterir? Yani insan kendisini düşünecek, bilecek. Kendisi tefekkür edecek ki ta ki ne olsun? Yani gafletten ayırsın. Yoksa bu böyle geçse var ya, ulan bu böyle bir asır geçse yine bir şey geçmez. Sen farz et ki 5 asır böyle yaşıyorsun. Ne anlamsız bir şey. Ya işin farkına var, ya erken öl git. Böyle yaşanmaz ki. Yok sıkıntı gelmiş, yok bilmem ne, yok şu bu. Ya sıkıntı gelmez. Namaz olmazsa, oruç olmazsa, kural olmazsa, zikir olmazsa, fikir olmazsa, kitap olmazsa, sohbet olmazsa, ders olmazsa, hayvan gibi alaverirse. Bu evle, şunla, bunla, karı kızla bu iş olmaz ki. Yani hayvandan da aşağı. Hayvanda huzur var. Ulan burada huzur yok. Bu ondan da aşağı. Aslında insandaki huzur hayvandan çok yüksek olması gerekiyordu. Yani hayvan kadar da yok. Bak daha çok aşağı düşüyor. Ve onun için yaşarsa İslamiyet'i, yaşarsa hayvanın çok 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 ötesine gider. Demek ki yani bu manevi derslere, imani derslere sürekli ihtiyaç var. İşte devam edilse sıkıntı falan kalmaz.